Warwick ezan okurun şu videosu çıktı karşıma.
Gelen giden yok ya. Ben şuraya totem bırakıp gideyim mi diyeceğim de.
Nereye gideceksin?
O Blue'ya.
Affedilmek boş bir hayal.
Ya bir tane monitör alasın.
Aa bak buradaymış. Gördüm direkt.
Vay demiyor diyor.
Niye arkamdan geliyor bu hala benim? Totem bırakmış amına kodum onu. Neyse gel gel gel. Blue Blue gel.
Buradan da geliyorlar.
Gelmez onlar ya, onlar öyle takılıyor sadece.
Oğlum ayarların hepsi çok yüksek demiş lan.
Seraptan farksız.
Benimkilerden.
Dur bekle düzelttim.
Soraka'yı dövüyorlar kanka aşağıda.
Kanka şu an oyunum dondu, bekle onu düşürüyorum.
Tam sal. Kata trade aldı.
Dursam bunu da aldım, tamam.
Helal oğlum sana.
Bunları iyice toksik diyeceğim şimdi.
Toksikli de.
Menteres aratıyoruz heriflere.
<laughs>
Meyvesi. Ay büyük milyon kaçtı ya.
Az daha kaçırıyordum ha ben de bunu.
Bir de ben gidiyorum. B atacağım.
Buradan arkadaşlar tam olarak 82 stack olarak çıkmamız lazım. Tabi 82'den fazla da çıkabiliriz ama minimum 82 olması lazım. İki yampiri de kaçırma olasılığımız yüksek çünkü karşıda Briar var. Biliyorsun çok çok hızlı olmasa yine de Nasus'tan hızlı dönen bir karakter öyle olduğu için yampirileri kaçırıp direkt Gromp'a gideceğim. Biliyorsunuz Erkan oyuna fazla gank atamıyoruz. Nasus olunca.
15'e kadar AFK'sın işte onun gibi.
Yani.
Yazgın
Keser böyle bariyerim var. Öldüm bu arada sen. Haberin olsun.
yollar ateşe çıkacak.
Yardım pingi atıyoruz da Katarina hönkürtüyor abi ya. Benim hasarım yok, kata çık. Böyle bir görüş koyalım, lazım olur bu. Bakalım almış burayı. Katarina mı? Geldi artık.
Hepsi koca bir yalanın
Helal. Şurada lan ben. Bir base atalım. Helal kanka.
Bir yerine baksana bir.
Orada sen var ya dikkat, onları da yazlısın da.
Tamam. Oğlum bunlar sarhoş mu ya?
Olabilir.
İnsanoğlunun kokuşmuşluğuna dur deme vakti geldi.
Kata ne yapıyor kanka orada ya?
Herif kamp kurdu buraya. Ne yapıyorsun oğlum sen mal mısın ya?
Kata'da bir şeyler seziyorum da. Pek de şimdi konuşmak istemiyorum.
Ben de. Aynı şekilde.
Kayıplara katıl.
Heh.
Kimsenin ardından yürüme.
Malphite ne var? Kesmiş. O yüzden
Hırs.
Hayır hayır.
güzel şu an güzel oluyor.
Ah öldüm ben. Geçmiş olsun.
Ultimiz gelene kadar pek gank atamıyoruz.
İyi ya, en azından hem gold vermedim. İyi güzel gel. Şunu aldım ben. Çok iyi çok iyi, mükemmel mükemmel.
Güzel güzel Thresh ölmen iyi olmuş.
Benim için hiç sıkıntı yok şu anda kanka. 6 olsam orayı daha rahat oynayacağım da 6 değilim hala.
Kasırga savrup gidenlere acı.
Ya bunları biz 2v2'de alırız da. Benim manam yok bu arada. Ayrıca çok boştum.
Stack alacağım hop. Aa, neyse bende kaldı güzel. Şunu alam. Hadi Allah'a emanet reis.
Ölüler yönetmeyi hak
Ya.
Merhaba abicim, hoş geldin.
Ya sikeyim denizi ya orospu çocukları size.
İyi misin?
Değilim.
Neden?
Sinirlendim.
Enti abi.
etmez.
Deme deme dur sen şu an
Sizi değilim kanka, size üstünüze gelirlerse Ghost açar gelirim. Bir base atsam güzel olur diyeceğim. Kata öldü mü? Öldü kata. Geçmiş olsun.
gelmişler.
Diana çıkmazsa keserdim de. Neyse şu büyük milyonu alalım. Hook'unu harcadı mı?
Kaderci
Harcamış. Güzel. Geldim geldim geldim.
Sen de helal.
Eyvallah.
Herif şunun damage'i gördüm ya.
Gördüm kanka, geldim.
Yakın
yem olur.
Kata da her gördüğümde bir fight'e giriyor.
Geliyorum. Vallahi ya daha yeni buraya geldi herif. Gel. Kata biz bunu çaldıracağın gibi kanka da.
Öldü o bu arada.
Varsa
Allah kanka bura lose gibi ya. Kes onu, çok güzel. Güzel, çok iyi. Helal lan size. Helal lan. Helal nefsi. Güzel bariyer oğlum.
hadi bakalım.
Çok iyi sizler oğlum.
Elinize sağlık.
Yazgın kanla.
Orada biraz
Kanka kusura bakma sen bok yedin Aatrox ya. Ben bir tık vururum kanka ya.
Oo. Helal.
AFK adamı kovalarken ben de o AFK iken biz de şurayı itelim abi. Hönkürtme.
Yürümek.
Base.
Baba kovalıyor, nasıl kovalıyor? Gel gel gel.
Sap.
Hadi. Hadi.
Oha kanka o hasar ne?
Eşeksin.
Ben söylerim.
Aldınız mı Thresh'i?
Thresh aldık rahat.
Ya Samir'e tutamadım kanka.
Gelsene al.
Eyvallah.
Çok epik çarmı kanka.
Katarina ne hala bir can takılıyor kanka?
At be işte dayı, ne zorluyorsun ya.
Ha bizim kesti onu da. Asist alabilir miyiz?
Kasırga savrulup gidenlere acır.
Asist aldık.
Ah W'm gel sanmıştım ondan. Alır bu arada onu.
Var. Geliyor. Ay, aa buna ejderler.
Gidiyorum ejderi direkt. Ne? <laughs>
Ölüyorum lan galiba. Ondan aa öldüm. Hayır öldüm. Briar çıktı ya. Keşke Ghost basmasaydım. Sürekli ölüyor ya, çözemedim mi?
Çok agresif kanka. Aşırı agresif hem de.
Kim attı ulti?
Acizlerin afyonudur.
Sana mı geldi?
Aşırı agresif. Yo, bana gelmedi. Bana gelse Thresh gelir şu an. Helal.
0 efor. Şu an biraz can kasalım.
Ruh ateşinde biriken
Dive atacak bana bunlar büyük ihtimalle.
Güzel bir enayi kill aldık orada. Onu da stack'ini aldık. Tamam.
Ya Katarina bizi geri düşüreceksin. Çık.
Katarina geri düşürdü kanka. Katarina'ya baksana.
Baksana herif burada Diana'ya karşı oyunda. Ne yapıyorsun sen yani?
hiçlikte anlam bulmak ne kadar heveslidir.
Bak şimdi bu adam yüzünden support öldü mesela. Yani ne gerek var böyle adamları kastırıyorsun ki?
Geleceğim ama ben oraya, rahatta kalın. Oğlum Malphite geldi kanka.
Ananı sikeyim. Alırız orayı.
Malphite geldi kanka, hiç beklemiyordum biliyor musun Malphite?
Adam TP'yle geldi.
EG diyelim. Malphite oraya 2'de 2 atacak şimdi.
Dakika 20 farm.
Malphite izlesene. Aa atamaz. Aatrox geldi.
Atar aslında bir gün oynasam.
Zor zor. Ultisi yok kanka. Ultisi olsa atar da ultisi yok.
O zaman GG.
Hala benim ormana mı girdi?
Son sözü
Bu Thresh o kadar gergin ki kanka direkt şey yapıyor herif.
Merhaba Aatrox.
Ya W'mu da ultimi dodge'ladı. Orospu çocuğu sen anneni sikeyim ya.
Neyse hönkürtme dur artık olduğun yerde ya. Allah Allah. Ne hönkürtüyorsun sen de ya. Allah Allah. Yarım saattir ulti atar, E atar kaçmaya çalışıyor şimdi.
Ya o huka tutmadı ki bana, tutmadı.
Kimsenin ardından yürüme.
Ya kata.
Oha kanka ne oluyor? Herkes buraya gelmiş. Kolaydın ki.
Tımarhane gibi bak.
Kolaydın salak. Öyle keserler işte. Ampute.
Ay ananı avradını ya.
Ulti de var mı? Hayır akıllı abi. Full Q'nu.
Ya baksana kanka şuna.
Öyle kanka ya.
Ölümlüler yönetmeyi hak etmez. İnat.
Selamünaleyküm. Selamünaleyküm kanka. Çiçekleri yönleri vermiyormuş değil mi? Ey tapa. Tapa çık.
Uluların sabrına sakın sığın.
Diana rap diyor da oyunu Diana taşıyor kanka şu anda. Doğu koş, doğu koş, doğu koş.
Diyorum.
Gitti mi kule? Gitti kule.
Heh,
Tier 2 açtılar.
geldim.
Ölmem ben, vurursan.
Bana kal.
Ölmem ben, vurursan.
Tamamdır. Çaldım biraz, kusura bakma.
Evet. Tapa çıkıp tapa gelir, tapa. Bitmez o tapa.
Hiçlikte
Güzel.
Bana kaldı. Baran alalım mı ya gel.
Alalım baron. Baron iyidir. Baron saat şu anda. Baron var baba. Bu saatten sonra itmemiz lazım ya.
yollar ateşe çekeceğim.
Olaf'ı ben kovalarım. Ben ondan daha hızlıyım.
Tamam.
Tam slow attım. E'si de kaçtı. Ultim de bana göre. Vur. Q'nu full'e vur.
Oğlum sana aldım.
Oğlum vur. Can çalıyor ya adam.
Ben de sana saldım, sana al diye. Geri düşme diye.
Fight koruyun. Selamun aleyküm.
Hadi aldım böyle. Vur Q.
Bum.
Helal. Bu kadar.
Ultisiz kes.
Ejder alsanıza. Gözünüzü seveyim, bir ejder alın lütfen.
Hadi itelim de şuraya ejder alırız.
Lütfen bir ejder.
Normalde 14 killim varmış lan, yeni fark ettim. Ejder destekli aldık. Bir base atalım. Son item'de bir item daha var. Ya da şunu alıp öyle gideceğim.
Son sözü ben söylerim.
Geçelim işte abi.
Bot. <laughs> Malphite. <laughs> Malphite kaç can kanka?
Ha, saçma çok vuruyor kanka benim çar.
4 4 Malphite.
Yangın kanla mühürlendi.
Arkadaşlar tam 750 stack şu anda, dakika 30.
Samira bot.
750 stack çok iyi. Yani harbiden başarılı. Bot değeri birini tutması lazım.
İnsanoğlunun kokuşmuşluğuna
Ya Malphite kanka tanklıyor bak. Ben Malphite tankladığı süreçte ben bu VS'leri aşırı rahat keserim ha.
Biliyorum zaten şey almayacağını. Tek kür alırsın oraya sen, ben bot diyeceğim. Şimdi ben botta tekken kanka Thresh'le Samira gelecek.
Değil de.
Aynen bak botlar zaten şu anda.
Güzel. Tier 2 aldık.
Bunlar bana toplayacaklar büyük ihtimalle. Rahat açacağız burayı. Tamam ben burayı itiyorum hacı.
Hönkürtme Samira, hönkürtme. Oha çok kişilermiş. Ben öleceğim. Post baş. Tamam, can geldi bana. Gir gir gir. Oy ultiye bak baba.
Sandınız mı orayı?
Of tamam, çok bitti oyun. GG. Baba çok güzel oynuyor yemin ederim.
Orası gitmez kanka be. Hadi tutamaz.
Gitmeyi hak etmedi.
Bir part daha çekelim mi Fatih ya? Videoda.
Hı?
Bir video daha çekelim mi? Ne dersin?
Kesin gelme var şimdi ben.
Dur.
Evet.
Hadi bakalım. Basit hocam.
Güzel maçtı. Aya. Evet arkadaşlar, Nasus'la S aldık. 31k hasar, 10k daha Malphite'i görmüşsünüz. 39k vurmuş adam, harbiden adam hak etti yani. Sabahtan beri fightlıyor. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Siz arkadaşlar kanalıma abone olup videomu like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.